Merhaba arkadaşlar, Atatürk ilkelerine bakacağız. Çok basit bir konu, şifre kelimeler vereceğim size. Zaten azıcık mantığını anladık aslına bakarsanız. Şimdi hangi soru kökünde, hangi soru kalıbında, hangi cümlede, hangi kelimeyi görürsem acaba orada sevgili arkadaşlar hangi ilke vardır? E hemen bakalım. Cumhuriyetçilik demek sevgili arkadaşlar, egemenliğin millete ait olması, hükümet biçimi ve devlet idaresine cumhuriyet deniliyor. Cumhuriyet sistemine seçme seçilme hakkının bütün vatandaşlara tanınması ve uygulanmasıyla yürütülür bu sistem. E, Cumhuriyet yönetiminde en önemli özellik düşünce özgürlüğüdür. Cumhuriyetçiliğin doğal sonuçları ise milliyetçilik ve halkçılıktır. Arkadaşlar sorularda ulusal egemenlikten, millet iradesinden, seçme seçilmeden, demokrasiden, çoğulculuktan, yani çok partiyi kastediyoruz. Parti gibi kavramlardan bahsediyorsa orada cumhuriyetçilik vardır. Aslında kısaca halkı yönetime katabileceğiniz her şey cumhuriyetçiliktir. Ne kadar siz halkı yönetime katmaya çalışıyorsanız o kadar cumhuriyetçilik olur. E, milliyetçiliğe baktığımızda sevgili arkadaşlar, milleti huzur ve refaha yönelten en güçlü bağlardan biridir. Anayasada devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğü ilkesi, milliyetçilik ilkesine yapılan en önemli vurgu, devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğü. Arkadaşlar, Atatürkçü milliyetçiliğin bazı önemli unsurları var. Atatürkçü milliyetçilik anlayışı milli kültüre, dil birliğine, tarih ve ülkü birliğine dayanır. Ancak Atatürkçü milliyetçilik anlayışında ırk, kan, köken, din, mezhep birliği de yoktur. Bunların ayrımını da yapmıyoruz. O zaman Atatürkçü milliyetçilik objektif değil, subjektif bir anlayışa sahiptir. Çünkü kendimize göre yorumlamışız. Arkadaşlar sorularda bağımsızlıktan bahsediyorsa, ulusçuluktan bahsediyorsa, vatandaştan, milli birlik beraberlikten, milli tarihten, milli dilden, Türklükten, Türkçecilikten, hürriyetten bahsediyorsa orada milliyetçilik var. Mesela diyor ki Atatürk, benim en temel karakterim özgürlüktür. Hangi ilkenin önemi vurgulanmıştır? Milliyetçilik.
Atatürk diyor ki hürriyet olmayan bir ülkede ölüm ve yıkılış vardır. Atatürk bu sözüyle hangi ilkenin önemini vurgulamıştır? Milliyetçilik. Bu tarzda sorular geliyor arkadaşlar. E, halkçılık ilkesinin dayandığı esaslardan birincisi halk yönetimidir veya demokrasidir. İkinci, herkesin eşit olması, hiçbir kişi veya zümreye ayrıcalık tanınmaması. Üçüncüsü ise sınıf mücadelesinin olmamasıdır. Arkadaşlar eşitlik, sosyal adalet, demokrasi, demokratik olma, sosyal devlet, sosyal adalet gibi, daha doğrusu aslına bakarsanız halk yararına yapılan her şeydir. Halkçılık bu işte. E, doğal sonucu da sevgili arkadaşlar, halkçılığın doğal sonucu devletçiliktir. Çünkü devlet her şeyi kimin adına yapar sevgili arkadaşlar? Halkı için. Sağ olsun. Sağ ol devletimiz. Sevgili arkadaşlar, bir kere laikliğin şifre kelimelerini bilmeliyim. Akıl, ilim, bilim, fen, teknoloji. İşte bunlar temel kavramlar. Mesela Atatürk diyor ki, hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir. Hangi ilkenin önemini vurgulamıştır? Laiklik. Mesela akıl yaşta değil baştadır. Hangi ilke? Laiklik. Akıllı olmak lazım. Hangi ilke? Laiklik. E kavram olarak din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması, devletin din ve vicdan özgürlüğünün gerçekleşmesi bakımından tarafsız olması, bireylerin dini gereklerini serbestçe yerine getirebilmesi veya devletin bütün inançlara aynı mesafede olmasıdır. Ben felsefi bir düşüncemi istersem açıklarım, istersem açıklamam. Bu da laikliktir arkadaşlar. Laiklik bu. Türkiye'de biraz tersi mi uygulanıyor acaba diye düşünüyorum. Arkadaşlar devletçilik devletin ekonomiye doğrudan müdahale etmesidir. Yatırımların devlet eliyle yapılması ama özel sermayeye karşı değil. Hatta özel sermaye yol göstericidir. Bağımsızlığa zarar vermediği müddetçe yabancı sermayeye de karşı değildir. Arkadaşlar devletçilik ilkesiyle ilgili sorularda temel kavram ekonomidir. Son ilkemiz inkılapçılık. Bütün inkılaplar bununla ilgili. İleriye yönelme, sosyal gelişmeyi ifade eder. Arkadaşlar inkılapçılık, inkılapları korumanın yanında aklın ve bilimin yol göstericiliğinde gerekli atılımlarla çağdaşlaşmayı sürdürmektir. Hem kendini hem diğer ilkeleri sürekli yeniler. O zaman şifre kelimelerim çağdaşlaşma, ilerleme, muasırlaşma temel kavramlardır. İşte ilkeler sevgili arkadaşlar. Bunlar üç tane ilke sorusu var. Üçü de kebap, üçü de kek, üçünü de yapacaksınız.